Merhaba sevgili balık tutkunları. Hepimiz biliyoruz ki keyifli ve başarılı bir balık avı için doğru ekipman seçimi çok önemli. Bu videoda da balıkçılık misinaları hakkında aklınıza takılan temel soruları yanıtlayarak size rehberlik etmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak akla şu soru geliyor. Balıkçılıkta kaç çeşit misina var ve en çok hangileri kullanılıyor? Balıkçılık dünyasında aslında temel olarak 5 farklı misina türü bulunuyor. Bunlar monofilament, namı diğer mono, ip, örgü, florokarbon, fly misinası ve çelik tel olarak sıralanabilir. Ama günlük avlarımızda en sık karşılaştığımız ve en çok tercih edilen üçlü ise ip misina, monofilament misina ve florokarbon misina. Bu arada unutmadan kanalımıza abone olan, videolara beğeni bırakan ve yorum yapan dostlara sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Peki monofilament misina nedir tam olarak biliyor musunuz? Monofilament misinayı şöyle düşünebilirsiniz. Tek bir naylon veya benzeri bir polimer lifinden yapılmış şeffaf bir malzeme. Bu misinanın en güzel yanlarından biri uygun fiyatlı olması. Ayrıca esnek yapısı sayesinde balık çekerken oluşan ani hareketleri yani şoku çok iyi emer. Düğüm atmak da bu misinayla oldukça kolay ve piyasada birçok farklı renkte bulabilirsiniz. Ancak monofilament misinanın bazı dezavantajları da var. Örneğin aynı kalınlıktaki bir ip misinaya göre çekeri daha düşük. Maalesef suyu da emer ve bu nedenle zamanla yapısı bozulabilir. Güneş ışığına karşı da biraz hassastır, yani güneşte uzun süre kaldığında dayanıklılığını kaybedebilir. Unutmadan daha kalın yapıda olabilir ve daha fazla esneyebilir, bu da bazı av tekniklerinde istediğimiz hassasiyeti vermeyebilir. Bir de ip misina adını verdiğimiz bir tür var. Onun da kendine göre avantajları ve dezavantajları var. İp misina, adından da anlaşılacağı gibi çok ince ve dayanıklı sentetik liflerin bir araya örülmesiyle oluşturuluyor. Bu yapısı sayesinde en büyük avantajı çok yüksek bir çekere sahip olması. Ayrıca neredeyse hiç esnemez. Bu da bize olta ucundaki en ufak bir hareketi bile hissetme imkanı tanır. Yani çok hassastır. Uzağa atış yapmak istediğimizde de ip misina bize uzun mesafeler sunar. Düşük bir hafızası vardır, yani makaraya sarıldığında şeklini kolay kolay almaz ve güneş ışınlarına karşı da oldukça dayanıklıdır. İp misinaların da elbette bazı dikkat etmemiz gereken yönleri var. Monofilament ve florokarbon misinalara göre biraz daha pahalı olabilirler. Düğüm tutması da kaygan yapıları nedeniyle biraz daha zordur ve sürtünmeye karşı da mono kadar dayanıklı olmayabilirler. Bir de su altında mono kadar görünmez değildirler. Bu yüzden genellikle lider misinayla birlikte kullanılır. Gelelim florokarbon misinalara.
Fluorokarbon misina, yapısında çok sayıda atom içeren özel bir polimerden üretilir. Bu misinanın en dikkat çekici özelliği suda neredeyse görünmez olmasıdır. Ayrıca aşınmaya karşı da son derece dayanıklıdır. Suyu emmez ve güneşin zararlı ışınlarından da pek etkilenmez. Monofilament misinaya göre daha az esner ve daha yoğundur. Bu da daha hızlı batmasını sağlar. Fluorokarbon misinanın dezavantajlarına baktığımızda ise monofilament misinaya göre daha pahalı olması ve düğüm atmanın biraz daha uğraştırıcı olabilmesi sayılabilir. Genellikle de ana misina olarak değil, lider misina olarak, yani ana misinamızın ucuna bağlayarak kullanmayı tercih ederiz. Balık avında misina seçerken dikkat etmeniz gereken pek çok nokta var. Öncelikle bu karar tamamen hangi teknikle avlanacağımıza ve avlanacağımız yerin özelliklerine bağlıdır. Hedeflediğimiz balık türü ve boyutu da çok önemli. Unutmayalım ki misinanın 3 temel görevi var. Yemi balığa sunmak, balığın yakalanmasını sağlamak ve balığı kıyıya ya da tekneye çekmek. Misinanın dayanıklılığı, görünürlüğü, esnekliği ve tabii ki bütçemiz de seçim yaparken göz önünde bulundurmamız gereken diğer önemli faktörler. Şimdi de isterseniz hangi misinayı ne zaman kullanmalıyız, biraz da ona değinelim. Monofilament misina daha çok derin ve sığ dalan sahtelerle, su üstü sahtelerle, jiglerle ve yemli dip ve surfcasting avlarında tercih edilir. Ayrıca sırtı ve trolling avları için de uygun bir seçenektir. İp misina ise su üstü yemler, drop shot, döner kaşıklar gibi tekniklerde harikalar yaratır. LRF, spinning, shore jig ve tekneden dikey jig avları için de olmazsa olmazdır. Eğer su üstü avı yapıyorsak, yüzen özellikli, derin su avı yapıyorsak batan özellikli ipleri tercih etmeliyiz. Son olarak da floromisina. Bu misinayı jig yemler, sığ yüzen sahteler, solucanlar ve döner kaşıklarla kullanabiliriz. Özellikle berrak sularda ve görünmezliğin önemli olduğu durumlarda sıklıkla lider misina olarak kullanırız. Son dedim ama bir de çelik tellere değinmekte fayda var. Keskin dişli balıklar, lüfer, uskumru, orkinos gibi avlarda lider misinası olarak ve derine inmemiz gereken bazı sırtı avlarında hayat kurtarır. Misinaların pek çok rengi olduğunu fark etmişsinizdir. Bu noktada hangi renkleri ne zaman tercih etmeliyiz sorusu akla geliyor. Misina rengi de aslında su altındaki görünürlüğü etkileyerek balıkların misinayı fark edip ürkme ihtimalini değiştirebilir.
Şeffaf olan misina, berrak sularda neredeyse hiç görünmez. Bu yüzden iyi bir seçimdir. Mavi renkli misina, özellikle ışığın yoğun olduğu yaz aylarında harikadır. Siz ışığın kırıldığını görürsünüz ama balık bunu fark etmez. Böylece misinanızı takip etmek kolaylaşır. Sarı misina deyince o da neyin nesi dediğinizi duyar gibiyim. Karanlık ve ışığın az olduğu ortamlarda sarı renkli misina, yeminizin gittiği yeri daha rahat görebilmek için kullanılır. Yeşil misina ise yoğun bitki örtüsüne sahip sularda misinanızı kamufle etmek için idealdir. Bir de ip misinalarda karşılaştığımız kat ve P değeri gibi konular var. İp misinaların üzerinde gördüğünüz 4x, 8x, 12x ya da 8 braid gibi ifadeler, o ipin kaç adet ince lifin örülmesiyle oluştuğunu gösterir. Kat sayısı arttıkça kullanılan lifler incelir ve ip daha pürüzsüz hale gelir. Daha pürüzsüz ipler genellikle daha iyi atış performansı sunar. En yaygın kullanılan kat sayısı ise 8'dir. P değeri ise özellikle Japon balıkçılığında kullanılan bir numaralandırma sistemidir ve ipin çapına, kalınlığına ve çekme gücüne işaret eder. Standart bir kalınlık ya da kilogram karşılığı olmasa da kullanılan polietilen hammaddenin oranını gösterir. Özellikle olta kamışı seçimi yaparken kamışın dayanma gücünü gösteren P değerlerini dikkate alarak uygun kalınlıkta ip seçimi yapabiliriz. Evet sevgili balıkçılar, bu videomuzda balıkçılık misinalarının temel noktalarını ele aldık. Unutmayın ki doğru misina seçimi av başarınızı artıracaktır. Umarım bu bilgiler balıkçılık misinası seçimi konusunda kafanızdaki soru işaretlerini gidermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, rastgele.